Çalınan otomobil boş alanda bulundu. İki zanlı gözaltına alındı. Ceylanpınar ilçesinde otomobil çalıp boş alanda terk eden iki zanlı polis ekipleri tarafından yakalandı. Evinin önüne park ettiği altmış üç H S sıfır otuz iki plakalı otomobilinin yerinde olmadığını gören vatandaş polis ekiplerine haber verdi. Olay yerine giden ekipler çalındığı değerlendirilen otomobili bulmak için çalışma başlattı. Çarşı ve mahalle bekçileri devriye sırasında bahse konu otomobili on beş Temmuz mahallesindeki boş bir alanda terk edilmiş halde buldu. Otomobil çekici yardımıyla emniyete götürülürken olayı araştıran polis ekipleri otomobili çalan şahısların K, Y ve D N olduğunu belirledi. Polisin operasyonuyla yakalanan şahıslar emniyete götürüldü. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.